Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Special Force Group arkadaşlar ikinci bölümüyle sizlerle birlikteyim arkadaşlar. Evet, bugün bakalım neler olacak. Farklı bir haritada oynuyorum arkadaşlar. Bakalım neler olacak, neler gidecek hep beraber göreceğiz. Destek olmak için like atıp videoma arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Haydi o zaman başlayalım. Tamam, şimdi arkadaşlar şöyle bir envantere alalım. Şimdi sniper'ı almak istiyorum. Hiç yani ikinci bölüm arkadaşlar sniper'la da geçirelim bakalım. Şimdi burada birisi var. Bunu bir halledeyim. Çıktığı direkt kafasına sıkacağım, dur. Yoksa öldürdüler mi lan onu? Allah, galiba öldürdüler. Biraz sesi artıralım. Bakalım. Neredeler lan bunlar? Ne oluyor oğlum? Oğlum silah sesi de geliyor, hiç kimse yok. What? Böyle şey mi olur? Allah, buradalar lan bunlar. Aha. Leopard'ı öldürdüm. Şşş. Tamamdır. Hallettik. Ne güzel lan. Evet. Ne oldu lan? Hallettik işte, ne oldu? Ha tamam. Şimdi pompalı bir pistol alalım. Pompalımızı alalım dediğim gibi. Tamam. Ama bir şey olmuyor. Tamam. Şimdi el bombamız doldu ya. Şimdi o daha iyi oldu. Şimdi arkadaşlar bir şey daha göstereyim. Şu yukarıya bir çıkak da. Yukarıda bir yer var. Orayla bunların işini bitireceğim. Bakın şimdi. Bakın. Alien gitti. Aa, değmedi lan. Ölmüyor lan. Aa, Jackal gitti. Jackal mı diye anlamadım. Şu açıya bir çıkar mısın ya? Oğlum bir dakika ya, ne oluyor? Kobran'ı öldürdüm. Ya arkadaşım çek ya, aşağı düşer misin sen? Başa düşmüyor mu? Düştü tamam. Bakalım başka ne var? Ha burada var başka. Öldürdüler onu. Neyse gitti. <laughs> Pompalı alak da bizi bir. Şuradan içeriye direkt atak zaten. Tamamdır. Ölmedi. Ölmemesi çok sıkıntılı. Bak şuradan atarsak girer mi? Öldü mü? Ölmedi tabii ki de. Şimdi şöyle bir hareket yapmak tamam. Konuşamadım <laughs> affedersiniz. Ben öldürmedim ama yine de olsun. Başka tamam. <coughs> Şimdi halledeceğiz diye düşünüyorum. Bakın şimdi.
Şimdi yapabilirsem iyi olur. Şuradan ben de vurayım lan. Oğlum bir durun lan. Lan don't panic. Lan oğlum bir koyacağım kafanıza streakmiş. Aa, pusuya bak. Pusuyu gördünüz mü? Ha evet, çakallara bak lan. Pusu kurmuşlar, gördünüz mü? Bizimkileri öldüreceksiniz. Bir koyarım alnının orada. Oğlum şunu bir headshot atarım kobraya. Tamam, şimdi pompalıya geçiyoruz. Hazır mısınız? Aslında geçmeyecektik ama geçtik. Şuradan halledebilir miyim? Şu sanki şurada. Onu şunun da halledemedim. Bir dakika, tamam. Tamam, şimdi hallettim. Aa, halletmedim. Bok. Ne var lan? Koyacağım ağzına. Danger da gitti. Oyun sefer tarafından öldürüldü. Tamamdır. Bu şekilde. Şunu alalım da bir ne olur ne olmaz. Şimdi yine bir sniperlık olay yapmak istiyorum ama aşağıda yapmak istiyorum. Ama bir yapak bir. Ne oluyor lan? Aa bu nereye geldin lan buraya? Nereye geldin lan buraya? Ne ara geldin lan buraya kobra? Kobraya bak lan. Kobralık yapıyor lan bu kobra. Burada biri var mı? Oğlum çakal. Seni gördüğüm an direkt öldürdüm. Tamamdır. Bunlar çakal lan bunlar valla. Sana bir tane koyacağım. Ağzının ortasına danger. Alacağım payını. Var mı? Varsa öleceksin kardeşim. Ne yapıyorsun artistlikler? Bu artistlikler bana gelmez kardeşim. Tamam. Ama biri var burada. Hisseden. Aa yokmuş lan. Aa burada. Oğlum ağır çekim. Ağır çekim. Koyacağım, tamam, ben öldürdüm lan. Onu da ben öldürdüm. Ha, tamamdır, helal lan. Evet, bir round olarak da oynayarak video bitirmek istiyorum. Tamam. Şimdi güçlü değil mi? Güçlü bir sniper alacağım. Bakın şimdi. 8000 de 6000. Bunu mu alsak lan? Şuradan yeni bir sniper aldık. Bakın nasılmış. Deneyip görecek. Deneyip bir bakak nasılmış. Tamam. Burada biri var. Oo, silah gibi, pulemyot gibi. Ama sniper bayağı iyi. Sniper'ı sevdim. Sniper'ı sevdim. Tamam, o ayrı bir konu. Buradan biri var mı? Yok. Birini görüyor muyuz peki? Şurada. Şurada oynatma yok. Tamam. Tamam. Yok, gördüm gibi. Tamam, şunu tamam hallettik. Şuraya bir bomba.
Bir de şuraya bir bomba. Tamamdır. Tamam. Lan. Ne oldu lan? Neredeler? Neredeler? Oğlum. Teröristler nerede? Teröristler. Mekanda değil mi lan bunlar? Aa, biri ateş ediyor. Bizimkiler öldürür diye düşünüyorum. Neredeler oğlum bunlar? Neredesiniz oğlum? Çıkın ortaya. Ha, buradalar, buradalar. Tamam, hallettiler bizimkiler. Evet arkadaşlar, umarım hoşunuza gider video. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Eğer ki arkadaşlar güzel like gelirse devam edeceğim arkadaşlar. Umarım hoşunuza gider. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Like'larınız önemli benim için. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.